Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 7. sınıf fen bilimleri dersinden 4. ünite konularından atomun yapısı ve atomun tarihsel gelişim konusunu ele alacağız. Bizler önceki yıllarda doğadaki tüm maddelerin, bu maddeler katı, sıvı, gaz olmak üzere tanecikli yapılardan oluştuğunu öğrenmiştik. Bu taneciklerin her birine bizler atom ismini veriyoruz veya başka bir deyişle maddenin en küçük yapı taşına atom denir. O zaman katı haldeki maddeyi oluşturan tanecikler, sıvı haldeki maddeleri oluşturan tanecikler ve gaz maddeleri oluşturan tanecikler, bizler bunları atom olarak ne yapacağız? Nitelendireceğiz. Devam edelim. Peki atomun yapısı nasıldır? Bizler eğer bir maddenin bir tane taneciğini alıp incelersek şu şekilde, aşağıdaki görüldüğü şekilde atom tamamen dolu vaziyette değil. Atom katman ve çekirdek dediğimiz iki kısımda oluşuyor. Katmanlarda mavi renkte gösterdiğimiz elektronlar bulunuyorken elektronlar yer alıyor. Çekirdeğinde ise ben burada farklı renklerde göstermişim. Bizlere sorularda tabii çekirdekteki bu parçacıkları farklı renklerle ile temsil edebilirler. Ben bu şeklimde protonu yeşil renkte göstermişim. O zaman atomun çekirdeğinde protonlar ve nötronlar bulunur. O zaman maddeyi oluşturan atom iki kısımda ne yapar? İncelenir. Birincisi katmanlar. Katmanda elektronlar yer alıyor. İkinci kısım ise atomun çekirdeği. Atomun çekirdeğinde ise proton ve nötron dediğimiz parçacıklar bulunuyor. Peki gelelim şimdi bizler atomun kısımlarında inceleyelim. Birinci kısım atomun katmanı. Atomun katmanında kim bulunuyor dedik? Elektronlar yer alıyor dedik. Peki elektronları sizlerle birlikte ele alalım. Elektronun özellikleri nelerdir? Elektronlar katmanlarda bulunan ve negatif yüklü parçacıklara bizler ne ismini veriyoruz? Elektron ismini veriyoruz. Bizler elektronu E harfi ile gösteriyoruz. O zaman elektronu ne yapıyoruz? Küçük E harfi ile gösteriyoruz. Elektronun kütlesi proton ve nötronun kütlesinin yaklaşık 1/2000 katıdır. Yani elektronun kütlesi proton ve nötrona göre çok çok azdır. O zaman kütlesi en küçük, en az olan parçacıktır diyoruz. Elektronun bir diğer önemli özelliği atomdaki en hızlı parçacık. O zaman atomdaki en hızlı parçacık hangisidir diye bizlere sorarsa bizler elektron cevabını vereceğiz. Elektronlar katmanlarda yer alıyor. O zaman elektronlar katmanlarla birlikte atomun hacmini, yani atomun büyüklüğünü gösterir.
Tekrar edelim. Bizim burada bilmemiz gereken en temel hususlardan elektronun biz bir kere negatif yüklü olduğunu bileceğiz. Elektron E harfiyle gösterildiğini bileceğiz. Elektronun katmanlarda yer aldığını bileceğiz. Elektronun kütlesinin proton ve nötrona göre çok az olduğunu bileceğiz. Bir de elektron atomdaki bulunan en hızlı parçacıktır. Ve elektronlar katmanlarla birlikte ne yapıyor? Atomun hacmini belirliyor. Hacim dediğimiz burada atomun büyüklüğünü bizlere ne yapıyor? Belirtiyor. Geldik, devam ediyoruz. Atomdaki ikinci kısım, incelediğimiz ikinci kısım ise çekirdek. Çekirdekte protonlar ve nötronlar olmak üzere iki farklı parçacık bulunuyor. Protonlar atomdaki pozitif yüklü parçacıklardır. O zaman atomdaki pozitif yüklü parçacıklara bizler proton ismini vereceğiz. Protonu baş harfi olan P harfi ile gösteriyoruz. Atomun protonun kütlesiyle nötronun kütlesi yaklaşık olarak birbirine eşittir. O zaman protonun kütlesiyle nötronun kütlesi yaklaşık birbirine eşittir diyoruz. Atomun kimliğini belirler ve atom numarası olarak bilinir. Atomun kimliğini belirler dediğimizde nasıl Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşayan her bir vatandaşın Türkiye Cumhuriyeti numarası varsa, yani TC numarası varsa, o zaman her bir atomun TC numarası vardır. O zaman atomun kimliğini belirleyen yapı hangisidir? Proton sayısı. Elektronlara göre hızları çok küçüktür. Kütlesi büyük olduğundan dolayı bunların sürati, hızı çok azdır. O zaman bizim protonla ilgili bilmemiz gereken önemli hususlardan pozitif yüklü parçacıktır. Kütlesi nötronla hemen hemen birbirine eşittir. Atomun kimliğini ne yapar? Belirler. Bizler bu önemli hususları ne yapmamız gerekir? Bilmemiz gerekir. Bir diğer hususumuz bizim atomun kısımlarından bir diğeri ise çekirdekteki bulunan nötronlar. Nötronlar ise yüksüzdür. Yani negatif veya pozitif yüklü değil. Bunların yükü bulunmuyor. Tıpkı elektron ve protonda olduğu gibi kendisi de baş harfiyle gösterilir ve küçük harfiyle ne yapar? Gösterilir. Kütlesi protonun kütlesine yakındır. Elektrona göre hızı çok azdır. O zaman elektron, proton ve nötronlardan hepsi baş harfiyle gösteriliyor. Elektronlar katmanda bulunuyorken proton ve nötronlar atomun çekirdeğinde yer alıyor. Proton ve nötronun kütlesi elektronun kütlesinden büyüktür. Elektronun hızı fazlayken proton ve nötronun hızı ise azdır. Bir tek farklılık olarak bizim gösterebileceğimiz atomun kimliğini belirleyen yapı hangisi? Protonlardır diyoruz. Atomun kimliğini kim belirliyor? Protonlar belirliyor. Peki bizler atoma ait bu bildiğimiz bilgiler Direkt hemen eski zamanlardan olduğu gibi mi elimize geliyor? Hayır. Zamanla ne yapılıyor? Yapılan araştırmalar ve görüşlerle ne yapıyor? İlerleme kat ederek günümüze kadar ne yapıyor? İlerliyor. Bizler atomun tarihsel gelişimini şu şekilde ele alalım sizlerle. Atomdan ilk bahseden ve Yunanca bölünemez anlamına gelen atom ismini veren kişi Demokritus'tur. O zaman atomdan ilk bahseden kişi ve bölünemez anlamında olan ismi, atom ismini veren Demokritus'tur. Demokritus'tan sonra atomla ilgili fikir, görüş bildiren bir diğer bizim bilim insanımız Dalton'dur. Dalton atomu içi dolu berk küreye benzetmiş. Yani demir bir bilye gibi benzetmiştir ve Dalton da atomun parçalanamayacağından bahsetmiş. Tıpkı Demokritus gibi, ama Demokritus bizlere atomun şeklinden bahsetmemişken Dalton bizlere şeklini bahsetmiş ve içi dolu bir berk küreye benzediğinden ve atomun aynı şekilde parçalanamaz olduğundan ne yapmıştır? Bahsetmiştir. Dalton'dan sonraki bir diğer bizim atom modelimiz Thomson atom modeli. Thomson atom modeli atomun bölünemez, yani Demokritus ve Dalton'un dediği atom bölünemez, parçalanamaz fikrini ne yapıyor? Ortadan kaldırmış ve atomu üzümlü keke benzetmiştir. İçindeki negatif ve pozitif yükleri atomun içerisinde dağılım şeklini bir üzümlü keke ne yapmıştır? Benzetmiştir. Thomson'dan sonraki atom modeliyle ilgili görüş bildiren bizim bilim insanımız Rutherford'tur. Rutherford atomdaki pozitif yüklere proton adını vermiş. O zaman pozitif yüklere proton adını kim vermiş? Rutherford vermiş ve Rutherford atomu güneş sistemine benzetmiştir. Yani şu şekildeki güneş sistemine benzetmiştir ve protonların yerinden ilk kez bizlere bahseden ve protonları da çekirdeklerde olduğunu ne yapıyor? Bahsediyor. Elektronun ise yörüngelerde, katmanlarda bulunduğundan bahsetmiş. Bir diğer bizim atomla ilgili görüş bildiren bilim insanımız Bohr atom modeli. Bohr atom modeline göre elektronlar gelişigüzel dolanmadığı ve belirli bir katman etrafında dolandığından bahsediyor. Yani şurada bizim yörüngelerimiz var ve elektronlar şu yörüngelerde, yani katmanlarda dolandığından bahsediyor. O zaman Bohr atom modeli elektronların gelişigüzel dolanmadığını ve katmanlarda, katman çevresinde dolandığından söz etmiştir. Son olarak ve şu anda günümüzde geçerliliğini koruyan atom modeli ise modern atom teorisidir. Modern atom teorisine göre elektronlar çok hızlı hareket ediyor. Çok hızlı hareket ettiklerinde elektronların yerlerini bulma ihtimalinin çok düşük olduğundan söz ediliyor. O zaman elektronların bulunma ihtimali, elektronlar katmanlar yerine bulunma ihtimalinin yüksek olduğu elektron bulutlarına benzetmiş. Şurada bizim yazımız gözükmüyor. Elektron bulutlarında benzetmiştir. Yani şu şekildeki elektron bulutlarına benzetmiştir. Günümüz atom teorisini, yani geçerliliğini koruyan modern atom teorisidir.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlerle paylaşmış olduğu kazanım testleri ve temel beceri testlerindeki atom ve atomun yapısı ile ilgili yer alan soruları sizlerle birlikte ele alalım. Hemen sorularımızdan birincisi atomla ilgili birinci sorumuz atomla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor bizlere. Doğada bulunan tüm maddelerin yapı taşıdır. Evet, bütün maddeler taneciklerden oluşuyorsa doğadaki bütün maddelerin yapı taşına bizler ne ismini vereceğiz? Atom ismini vereceğiz. Çekirdeğinde proton ve nötronlar yer alır. Evet, atomun çekirdeğinde protonlar ve nötronlar ne yapıyor? Yer alıyor. Günümüzde bölünüp parçalanabilmektedir. Evet, günümüzde atom parçalanabilir. Dalton ve Demokritos'un fikirleri, görüşleri ne yapılmış? Çürütülmüş. O zaman 1, 2 ve 3 numaralı ifadeler doğrudur. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki şekilde verilen kavram kartı atomun yapısındaki temel parçacıklardan hangisine aittir? Soru işaretiyle bırakılan yer hangisine aittir diyor. Atomun çekirdeğinde bulunur diyor. Pozitif yüklü parçacıklardır. Pozitif yüklü parçacıkları bizler ne ismini vermiştik? Proton ismini vermiştiktir ve protonlar atomun çekirdeğinde ve pozitif yüklü parçacıklardır. O zaman ikinci sorumuzun cevabı Adana seçeneği olacak. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen atom modellerini oluşturan bilim insanları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bizlere soruyor. Üzümlü keke benzeten Thomson'dır. O zaman hemen seçeneklerimde, şıklarımda eleme yöntemi yapıyorum. 1 gitti. Bursa şıkkı gitti. Ceyhan seçeneği gitti. D seçeneği kaldı. Peki inceleyelim. Güneş sistemine benzeten Rutherford'tu. Ve katmanlarda, elektron katmanlarda dolandığından bahseden bilim insanımız ise Bohr atom modeliydi. O zaman bizim doğru seçeneğimiz Denizli şıkkı. Devam edelim. Geldik bir diğer sorumuza. Sorumuzda diyor ki atomu oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır diyor. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Atomda 3 numaralı yer katmanlardaki bulunan elektronu temsil ediyor. Ben hemen baş harflerini kullanayım. Pozitif yüklü parçacık ise proton, yüksüz olarak gösterilen parçacık ise nötronu ne yapıyor? Temsil ediyor. Diyor buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Bir negatif yüklü parçacıktır. Hayır, bir nötr yani yüksüz olan parçacıktır. 2 diyor atomun kimliğini belirleyen taneciktir. Evet, 2 proton. Protonları bizler TC'mize benzetmiştik. O zaman atomun kimliğini belirleyen yapı hangisidir? Protonlar 2 numaralı yapıdır. Cevabımız Bursa. Bizler C ve D seçeneğini de okuyalım. 3 diyor çekirdekte bulunur. Hayır, elektronlar çekirdekte değil, katman ya da bir diğer ismiyle yörünge verdiği adlandırdığımız yerlerde bulunuyor. C seçeneği de yanlış.
3'ün kütlesi 1'in kütlesinden fazladır. Hayır, bizler şunu biliyoruz. Elektronun kütlesi proton ve nötrona göre çok çok küçüktür. O zaman D seçeneğimiz de yanlış. Geldik bir diğer sorumuza. Atomdaki pozitif yüklere proton adını vermiştir. Proton adını veren kişi Rutherford'tu. O zaman bizim cevabımız Rutherford olacak. Dalton atomu Merkür'e benzetmişti. İçi dolu Merkür'e. Demokritos ilk kez atomdan bahsetmişti. Thomson ise üzümlü keke benzetmişti. Rutherford o zaman proton adını belirmiş ve protonun çekirdekte bulunduğunda ne yapmıştı? Söz etmişti. Geldik bir diğer sorumuza. Modern atom teorisi ile ilgili. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. Evet, elektronlar çok hızlı hareket ederler. Çok hızlı hareket ettikleri için yerini tespit edilemeyeceği ve elektron bulutları denilen kısımlardan belirlemişti. Elektronun bulunduğu yerler kesin olarak belirtilir diyor. Hayır, elektronlar kesin olarak ne yapamaz? Yerleri belinemez ve elektron bulutları bizlere ismi veriliyordu. O zaman işin içinde 3 olan seçeneğimizi elediğimizde biz 1 ve 2 numaralı ifadelerini yapmıştık? Doğru kabul etmiştik. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Devam ediyoruz. Geldik bizler bir diğer sorumuza. Yüksüz parçacık sayısı diyor. Pembe ile gösterilen yüksüz parçacık sayısı. Bunda kaç, yani nötron sayısı 3. Bir diğerinde de nötron sayısı 3. Bir diğerinde ise nötron sayısı 1, 2, 3, 4. Nötron sayısı o zaman 4. Negatif yüklü parçacık sayısı. Hemen bakıyorum siyah ile gösterilen 1, 2, 3, 4. O zaman negatif yüklü elektronlar bizler temsil etmiştik. Elektron sayısı 4. Bir diğerine bakıyorum. Negatif yüklü elektronlara 1, 2, 3, 4, 5. O zaman L'deki elektron sayısı kaç olacak? 5 olacak. Geldik bir diğerine 1, 2, 3, 4. O zaman benim elektron sayım kaç olacak? 4 olacak. Geldik bir diğerine pozitif yüklü parçacık sayısına. K'de 4 tane var. Proton o zaman 4 tane. L'de proton sayısı 3 tane. M'de ise genel şekilde bölmeleri saydığımda proton sayısı 3 tane. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? K, L ve M atomlarının nötron sayıları birbirine eşittir. Hayır. M'nin nötron sayısı K ve L'den bir tane fazladır. O zaman işin içinde bir olayan seçenekleri ne yaptım? Eledim. A ve C seçenekleri gitti. Katmanlarında en fazla parçacık taşıyan L atomudur. Yani elektron sayısı en fazla L'de bulunur diyor. Evet, L'deki elektron sayısı 5, K ve M'de ise 4 tane bulunur. O zaman 2 numaralı ifademiz bizim doğru. K ve M atomlarının çekirdeklerinde bulunan parçacık sayıları birbirine eşittir.
K ve M'de proton ve nötronlar bulunur. Proton ve nötronların toplamı kaç? K'de 7. 3 tane nötron, 4 tane proton toplamı 7. Bir diğerine bakıyorum. M'ye bakıyorum. 4 tane nötron, 3 tane proton. O zaman proton ve nötron sayılarının toplamı 7. O zaman çekirdekteki bulunan parçacık sayıları birbirine eşittir diyoruz. Bizim doğru cevabımız Denizli şıkkı. Devam edelim. Geldik bir diğer sorumuza. Diyor öğretmen atom ve yapısında bulunan parçacıklarla ilgili sunum yaparken aşağıdaki görseli kullanıyor. Sadece bu görselden yola çıkarak, bizlere sadece bu görselden verdiği yukarıdaki görselden yola çıkarak çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Bizden bunu istiyor. Atomun kütlesinin büyük bir kısmı çekirdekte bulunur. Evet, mavi ve sarı parçacıklar çekirdekte yer alıyor. Bir tane bize çekirdekteki bulunan parçacık sayısı yörüngede katmandaki bulunan hepsinden fazla, yani eşit denkliğinden bahsettiğine göre o zaman atomun büyük bir kütlesi nerede bulunuyor? Çekirdekte bulunuyor. O zaman bir numaralı ifadeye ben çıkarımda bulunabilirim. Elektronlar katmanlarda bulunur ve çok hızlı hareket ederler. Evet, elektronlar katmanlarda bulunur. Ama ben hızı hakkında herhangi bir ifadeye bu tabloya, görsele göre ne yapamam? Ulaşamam. Onun için 2 numaralı yargımız çıkarımda ben ne yapamam? Bulunamam. Sadece bu görselden yola çıkarak dediği için. Atom, çekirdek ve yörüngeler olmak üzere iki temel kısımdan oluşur. Evet, atomu bizler çekirdek ve yörünge ya da bir diğer ismiyle katman olarak belirttiğimiz iki kısımdan oluşabilir. Ben o zaman bu çıkarıma da ulaşabilirim. Bizim doğru seçeneğimiz Ceyhan şıkkı. Geldik bir diğer sorumuza. Atomun yapısında bulunan parçacıklarla ilgili bir grafik verilmiştir. Çekirdekte bulunan parçacık sayısı 8, katmanda bulunan parçacık sayısı 4 diye bize gösterilmiş. O zaman bu 8 proton artı nötronun sayısı, 4 ise elektron sayısını bizlere ne yapıyor? İfade ediyor. Verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur istiyor bizden. Pozitif ve negatif yüklü parçacıkların sayıları eşittir. Hayır, ben çekirdekteki bulunan 8 parçacığın kaç tanesinin nötron, kaç tanesinin proton olduğunu bilmediğim için o zaman A seçeneğini ben kesinlikle doğru olarak kabul edemem. Geldik B seçeneğine. Pozitif ve yüksüz parçacık sayılarının toplamı 8'dir. Pozitif protonu temsil ediyor. Yüksüz ise nötronu temsil ediyor. O zaman proton ve nötron sayılarının toplamı 8'dir diyor. Evet, proton ve nötronlar çekirdekte bulunduğuna göre toplamı 8'dir olacak. Cevabımız Bursa seçeneği. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumumda kullanmış olduğum ders notlarına ulaşmak için açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı